Evet arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs>
Barış bugün sizi iş yaparken karşılıyor.
Evet.
Şimdi biz Kumruş'un odasını hazırlayacağız. Artık şöyle buralar bayağı bir batmış durumda. Biz şimdi Kumruş'un odasını hazırlamaya başladık artık. Yani bayağı bir geç kaldık. Boyamız falan hazırdı ama Barış bir türlü badana yapamadığı için bugün gittik artık dayısına yalvardık. Dedik dayı ne olur gel bu işe bir el at. Şimdi Barış süpürgeliklere bant çekiyor. Prizlerin kenarına çekecek, kapıların kenarlarına çekecek. Dayı da sabah gelecek direkt boyayacak.
Kapıların kenarına çekmeyeceğim.
Çekmeyecek misin?
Ay korktum lan.
Ay ben de korktum. Ver o bantı yerden.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Heh.
Bu karton pirelerin dibine çekmemesi, yani çektirmediği için kapıların kenarını da bence o ustalığı konuşturacak orada diye düşünüyorum.
Ha, olabilir.
Kendi halleder onu.
Şu duvarda bizim burası giyinme odamızdı biliyorsunuz.
Süpürgelikte
Dolabın arkasında kalan duvarda şöyle bir şey oluşmuş.
böyle bir şey oldu.
Rutubet mi bu?
Ne olmuş?
Ne?
Vallahi aşkım toz toz döküldü böyle.
Evet.
Duvar böyle kustu sanki.
Evet, bir şey oldu orada.
Acayip bir şey oldu.
Ona da yarın bakacak dayı. Şimdilik böyle bu şekilde bir... <laughs> Barış daha bir oda bitmedi aşkım. Hemen ne yoruldun?
Tamam, bir oda bitti işte. Yani bitti sayılır.
Bitti sayılır daha yeni. Bir tek süpürgelikleri yaptın.
Süpürgelikler zaten. Evet, pencere pervazlarını zaten onlar boyarken çok dikkat etmemişler. Zaten boyalı. O yüzden çok çekmeye gerek yok. Dayım da böyle vurup geçecek artık.
Evet.
Şu prizlerin kenarını yapayım.
Hadi sen gel bunları da yap.
Süpürgeliklerde bant olmasa sıkıntı şöyle olur.
Hı.
Çünkü süpürgelikler çok ince kalıyor duvarlar.
Evet.
Böyle zıp yapıp gidecek. Hiç dikkat etmeden, çünkü bant var.
Hı hı.
Çünkü bant var. Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Barış Bey çok yoruldu. Armut molası verdi.
Armutun da iyi şey.
<laughs> Şimdi bu prizi yaptı. Gel bakalım şu prizi de yap. Ben de şöyle
Bu armut yedirmedin ya.
yedirmem.
Ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum. Evet, açılışımızı sen yap o zaman bugün.
Temizlik videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ev perişan vaziyette ama hiç bu kadar perişan olmamıştı gerçekten. Boyayı falan yaptık. Zaten
Gel birazcık seni şöyle ışığa alalım.
temizlik yapacağız diye çok şey boya yapacağız diye çok fazla temizlik de yapmamıştık. İkisi bir arada böyle hem boyanın pisliği hem evin pisliği. Şu anda onları temizleyeceğiz. Önce yerleri falan çekeceğim. Sonra paspasla sileceğim. Sonra düzelteceğim. Özlem de beni izleyecek herhalde. <laughs>
<laughs> Özlem bu göbekle ne yapsın? <laughs> Ay zaten bir ağır olmuşum arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey yapasım yok. Barış'a diyeceğim ki şunu şöyle yap, bunu böyle yap. En sevdiğim temizlik. Hadi başlayalım bakalım. Bunu da güzelce köşeye doğru it. Aşkım o çok arkada kaldı. Bunu biraz daha arkaya doğru it, onu öne getir azıcık. Hı. Şu çapraza girmiyor mu şu araya?
Kim nereye girmiyor?
Şu.
Nereye?
Şunun önüne, şu tarafa.
Buraya mı?
Evet, evet.
Bunu açıyoruz.
Aşkım çok sık açmıyoruz.
Burada mı dursun yani?
Daha güzel duruyor.
Şöyle mi dursun?
Birazcık daha itebilirsin.
İleri doğru mu?
Evet.
Evet, perdelerimizi de yıkadık, taktık. Ama bu sefer Barış fon takmak istemiyor buraya.
Ya şimdi pencere dar.
Evet.
Buraya takılacak olan fon böyle gelmeyecek de şöyle belki toplamalı olursa biraz daha güzel. Çünkü böyle geliyor, komple ışığı öldürüyor fon bence.
Hı. Ama yeni fon mu diktirelim şimdi?
Hayır.
<laughs> Böyle mi kalsın?
Ha, o da olabilir yani, yeni böyle toplamalı. Ya da bunları şey alırsın.
Tamam, ben yeniye varım.
Tamam, bunlara şey alırsın. Duvara aparat var ya.
Heh. Evet.
Takarsın bir halat işte bir şey alırsın.
Hı.
Bağlarsın kenara. Yukarıdan geniş.
Ama bir kenardan olsun diyorsun sen.
İki tane olsun.
Hı.
İkisi de bağlamalı olsun.
Hı.
Ama ışık durabilecekse bir tane de olur kenarda. Diğerinde olmaz mesela. Ama bağlama şart bence.
Hı. Neyse, şimdilik evdeki fonları takmayalım diyorsun.
Yok, şu an takmayalım diyorum yani.
Böyle dursun.
İyi tamam. Bu sefer senin dediğin olsun.
Biraz dursun öyle gel takarız ya gerekirse.
Tamam. Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun. Şimdi
Şimdi biz halıları da yıkayıp serelim. Ondan sonra mutfakla diğer odaya geçelim dedik.
halı alacağız ya.
Ha?
Yeni halı alacağız ya.
Alana kadar sermeyeceğiz mi? Evdekileri sereceğiz.
Sermemiz alırız. Evet.
Vallahi ay şu storları da yıkayacağız. Arkadaşlar o yüzden diğer storları da çıkartıp buraya koyacağım. Bunları gidip dayılarda yıkayacağız.
Şu halı tamam herhalde.
Heh.
Hizası. Biraz daha alayım mı? Ne yapayım?
Canım önemli değil, zaten yeni halı gelince kaldıracağız ya bunları.
Evet.
Şimdilik idareten ser ki yerler boş kalmasın.
Ha şey. Halıyı çekmedim. Halıyı çekeyim.
Ay. Biraz daha bu tarafa mı çekeceksin?
Çekeyim mi? Öyle çağırdım seni işte.
Ha.
Geleyim gelsin mi böyle biraz daha?
Burası çok boş kalmış.
O zaman oradan çıkman lazım.
Ha. Ha. Yeter. Azıcık zaten o kadar çektin mi yetiyor. Ha.
İyi mi?
İyi canım. Tamam gel bunu da oraya koy.
Dur çekeyim halıyı.
Neyi çekeceğim?
Halıyı süpürmeyeyim mi?
He süpür.
Hı?
Çekim deyince benim aklıma normal hep çekim geliyor o yüzden. Ay çok yoruldum arkadaşlar. Oy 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 oy. Herkül müsün mübarek?
Şu belim orada mı? Onu versene.
Vallahi belin yok olmuş, kaymış gitmiş.
Evet. Tamam.
Vallahi ev yavaş yavaş toparlanıyor ama her taraf çok kötü.
İçerinin son halini aldın mı?
İçeriye de yemek de yapamadık. Çiğ köfte söyledik bugün. Vantilatörü getirdik. İçerisi böyle. Şurada çantam falan var. Onları alacağız zaten. Ay, içerinin son hali de böyle. Halıyı sermedik. Buraya yeni halı sipariş edeceğiz. Diğer halıyı kumrun odasına sereceğiz şimdilik, değil mi?
Hangi halıyı?
Siyah beyaz buradaki.
Ha, olur evet.
Olur olabilir.
Evet, şimdi böyle. Valla yemek de yapamadık bugün. Çok da acıktık, çiğ köfte söyledik. Şimdi bir ayran yapıp hemen yemeğimizi yiyeceğiz. Diğer odalar çok kötü. Valla yavaş yavaş oraları da yapacağız arkadaşlar. Yani burası böyle birbirine girmiş durumda.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Tabii buradan önce mutfak. Mutfağı hemen halledeceğiz. Parça şeyleri hemen buraya koyduk. Mutfak da badana yapılacaktı aslında ama mutfağı badana yapmadık. Boya yetmedi. Az kaldı. Ondan sonra
Aslında boya yetti de biz bittik ya. Biraz boya var. Yeter.
mutfağı yeter mi? Tek kat yeter.
Yok yok. Ya belki iki kat yeter de. Ya dayım çok yoruldu. Ben de çok yoruldum. Girsek bitiremezdik diye girmedik ama hem de ben biraz dayımdan gördüm. Tek, tek başıma burayı yapabilirim diye düşünüyorum.
Artık bayramdan sonraya kalır bu. Şimdi anneme falan da gideceğiz, yetiştiremeyiz.
Bakarız. Bakarız abi. Ama burayı toplamamız şart.
Tabii ki oralar yine bir dip köşe temizlenecek mutfakta.
Burayı toplayalım. Evet.
Ondan sonra ne bulduysak, elimizde ne varsa buraya attık. Burası çok kötü. Buraya da gireceğiz. Banyo aynı şekilde. İşte hep ayakkabıyla girdikleri için çamur oldu. Oraya kirli halıları falan koyduk. Onlar da bir yıkanacak, yıkamaya gidecek. Yani daha çok işimiz var. Ama bugünlük vlogumuzu burada kapatalım. Yorulduk. Değil mi aşkım?
Olur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz seviniriz. Bizim için yönlendirici oluyor. Şurada bir video var. Burada da bir video var. İzlemenizi tavsiye ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Ay, içerinin son hali de böyle. Halıyı sermedik. Buraya yeni halı sipariş edeceğiz. Diğer halıyı kumrun odasına sereceğiz şimdilik, değil mi?
Hangi halıyı?
Siyah beyaz buradaki.
Ha, olur evet. Olur olabilir.
Evet, şimdi böyle. Hala yemek de yapamadık bugün. Çok da acıktık, çiğ köfte söyledik. Şimdi bir ayran yapıp hemen yemeğimizi yiyeceğiz. Diğer odalar çok kötü. Valla yavaş yavaş oraları da yapacağız arkadaşlar. Yani burası böyle birbirine girmiş durumda.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Tabii buradan önce mutfak. Mutfağı hemen halledeceğiz. Parça şeyleri hemen buraya koyduk. Mutfak da badana yapılacaktı aslında ama mutfağı badana yapmadık. Boya yetmedi. Az kaldı. Ondan sonra
Aslında boya yetti de biz bittik ya.
Biraz boya var. Yeter.
Mutfağa yeter mi? Tek kat yeter.
Yok yok. Ya belki iki kat yeter de. Ya dayım çok yoruldu. Ben de çok yoruldum. Girsek bitiremezdik diye girmedik ama hem de ben biraz dayımdan gördüm. Tek, tek başıma burayı yapabilirim diye düşünüyorum.
Artık bayramdan sonraya kalır bu. Şimdi anneme falan da gideceğiz, yetiştiremeyiz.
Bakarız. Bakarız abi. Ama burayı tutmamız şart.
Tabii ki oralar yine bir dip köşe temizlenecek mutfakta.
Burayı toplayalım. Evet.
Ondan sonra ne bulduysak, elimizde ne varsa buraya attık. Burası çok kötü. Buraya da gireceğiz. Banyo aynı şekilde. İşte hep ayakkabıyla girdikleri için çamur oldu. Oraya kirli halıları falan koyduk. Onlar da bir yıkanacak, yıkamaya gidecek. Yani daha çok işimiz var. Ama bugünlük vlogumuzu burada kapatalım. Yorulduk. Değil mi aşkım?
Olur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz seviniriz. Bizim için yönlendirici oluyor. Şurada bir video var. Burada da bir video var. İzlemenizi tavsiye ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.